Merhaba sevgili takipçilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi değerli dostlarım, bu KPSS sürecinde her türlü, her durumda yanınızda olduğumu bilmenizi istiyorum. Lütfen aklınıza takılan bir soru olursa yanınızda olduğumu ve video şeklinde ya da yorumlar kısmındaki bir soru şeklinde hep yanınızda olduğumu bilmenizi istiyorum. Biliyorsunuz güncel bilgiler videolarını paylaşıyorum. Güncel bilgiler bende. İnşallah yine geçen sene olduğu gibi yine tuttururuz. Biliyorsunuz geçen sene 6'da 5 yapmıştık. Bu sene inşallah 6'da 6 yaparız. Şimdi gelelim değerli dostlarım, bu son 6 ayda neler yapmanız lazım? Nasıl bir ders çalışma programı paylaşmanız lazım? Hayata dair, KPSS'ye dair. Değerli dostlarım, kesinlikle hedefinizi 90 ve üzerinde tutturun. Eğer ki hedefiniz yüksek olursa gerçekten bu sizin için çok büyük avantaj sağlayacaktır. Ama hedefinizi kalkıp 70 yaparsanız o zaman zaten hedef de küçük olduğu için bir bakmışsınız 62 almışsınız. Onun için lütfen hedefimizi 90 ve üzerinde tutturuyoruz. O şekilde bilincimizi yönlendireceğiz değerli dostlarım. Şunu sakın unutmayın. İnananlar kazanır. İnanan ancak ve ancak inananlar kazanır. Bu Kur'an-ı Kerim'de ayettir. Ayrıca birçok filozof da bunu söylemiştir. İnanç her şeyin başıdır. Onun için lütfen kendinize inanın. Şimdi değerli dostlarım, sakın ha sakın demeyin ben yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsin ve en iyisini yapacaksın. En iyisini yapmak için sana birkaç tüyo şimdi vereceğim. Bunları uygulamanı istiyorum değerli dostlarım. Öncelikle biliyorsunuz ÖSYM yeni tarz sorularla ilgili baya değişikliklere gidiyor. Onun için lütfen bu ÖSYM'nin geçmiş yıllardaki soruların hepsini çözmenizi istiyorum. Bakın nasıl KPSS'nin mutlaka son 10 yılda çıkmış olan soruların hepsini çözmenizi istiyorum. Alanınızla ilgili değerli dostlarım. Yani siz ÖABT'ye giriyorsanız ÖABT ile ilgili geçmiş yılların soruları, genel kültür, genel yetenek. Aynı bu şekilde devam edeceksiniz ve eğitim bilimleri. Ya da alan ÖABT zaten ayrı, alan ayrı bu arada değerli dostlarım. Şimdi ALES'in son 4 yılın çıkmış olan Türkçe matematik sorularının hepsini çözmenizi istiyorum değerli dostlarım. Bu bizim gerçekten ÖSYM tarzı sorularına alışmamızı sağlayacaktır. Bu 6 aylık süreçte bunları yapmanızı istiyorum. Sonra Türkçe'de mutlaka bol bol soru çözmenizi istiyorum. Gerçekten bol bol soru çözerek Türkçeyi net olarak halledeceksiniz. Ve Eğer ki öğretmen adayıysanız eğitim bilimlerinde bol bol deneme çözmeniz gerekiyor değerli dostlarım. Sonra biliyorsunuz zaman yönetimi çok önemli. Onun için değerli dostlarım, hani denemelere ne zaman başlamalıyız kelimesi, cümlesi bazen kuruluyor. Ben diyorum ki son 3 ay, son 4 ay denemelere başlayın. Ama siz şu anda son 6 aya girdiğimiz dönemde haftalık bir deneme mutlaka yapın arkadaşlar. Kendinizi bir ölçüp biçmeniz için bu çok önemli değerli dostlarım. Ve o eksikliklerinizi göreceksiniz. O konuların üzerine gideceksiniz. Sonra eğer ki alana giriyorsanız ÖABT ya da hani işletme fakültesi giren arkadaşlarımız vardır falan. Alana giren değerli dostlarım için söylüyorum. Gerçekten bakın alan ve ÖABT çok önemli. Çünkü yüzdelik derecesi çok yüksek. Bakın ÖABT %50 geçerli. Bazen bakıyoruz alanda ise %70. Sonra %30'u genel kültür genel yetenekten geliyor. Onun için ağırlığınızı alana vermelisiniz. Alanda ise değerli dostlarım sık dokuyarak bu işi halledebileceğinize inanıyorum. Lütfen bol bol soru çözün ve üzerine çok yoğunlaşın. Alanı bu şekilde halledebilirsiniz. Size güveniyorum. Sonra değerli dostlarım konu tekrarını sakın ihmal etmeyin. Bakın konu tekrarıyla siz yapamadığınız hiçbir konu olmayacak ve anlamadığınız, geçemediğiniz hiçbir konu olmayacak. Tekrar bizim için olmazsa olmazdır değerli dostlarım. Sonra sözel yerleri çalışarak siz bakın mesela sözelle ilgili sizin çalışmanız gerekiyor ya. Matematik gibi değil, matematik bulmaca gibidir ya da fen bilgisi öğretmenleri için bu konular matematik gibidir ama sözelde bu böyle değildir. Bol bol soru çözerek bunu halletmenizi istiyorum değerli dostlarım. Sonra sosyal medya konusunu sizden rica ediyorum, bu telefonları bir yere bırakın artık. Hele hele ki çalışma ortamınızda asla telefonun yeri olmamalı. Telefonunuzu çalışma odanıza asla ve kata almanızı istemiyorum değerli dostlarım. Saat mi lazım? Başka bir şey de halledin lütfen ya. Dışarıdaki birilerine söyleyin beni 1,5 saat sonra bu odadan çıkarın. Bu şekilde halletmenizi istiyorum. Ve ders çalışma programları anlamında arkadaşlar Pomodoro tekniğiyle ders çalışma yöntemini ben bir videoda anlattım. 12 saatlik ders çalışma programı, 10,5 saatlik, 11 saatlik, 10 saatlik, 8,5 saatlik, 8 saatlik. Sonra bunlarla ilgili tek tek video paylaştım ya, size defalarca bunu anlattım.
Birini izleyip kendinize uyarlayabilirsiniz. Sadece genel kültür, genel yeteneğe girecek olan arkadaşlarımız için de var. Ders çalışma programlarımda bunlardan birini kendiniz için seçeceksiniz ve hemen uygulamanızı istiyorum. Başarı hikayenizi oluşturacaksınız. Ben size inanıyorum. Lütfen siz de kendinize inanın değerli dostlarım. Bunu başaracaksınız. Başaracağınıza inanıyorum. Siz de inanın lütfen. Ve bu yöntemle mutlaka şunu demek istiyorum. Bir ders çalışma programınız olacak arkadaş. Olmaz. Ders çalışma programı olmadan bu iş olmaz. Öyle ben gideyim bugün de 3 saat çalışayım. Hangi derse? Ya bugün matematik çalışayım ya. Bugün de eğitim bilimleri çalışayım. Ha, dur ben bugün ne çalışayım? Yok öyle bir dünya. Net olmalısınız. Hangi gün hangi saatte neyi çalışacağınız net olsun lütfen. Dolayısıyla hayatınızı bu şekilde düzenlerseniz gerçekten 90 ve üzerindeki o hedefinize kavuşacaksınız. Ben buna inanıyorum. Sonra KPSS'deki o yanlışlarınızın defterinin olmasını istiyorum. Mesela hangi konuda ben hiç soru yapamadım ya da hangi konuda çok yanlışım çıktı, onu not tutacağınız defteriniz olsun. Ve oradan o konuları tekrar ederek onu halletmenizi istiyorum değerli dostlarım. Bir konuda soru bankalarını böyle parçalarcasına soru bankası bitirmenizi istiyorum. Bakın her ders için 3 soru bankası. ÖABT ve alan için o konu başlığında 3 soru bankasının tüm sorularını çözmenizi istiyorum. Ve deneme değerli dostlarım. Bakın sınav gününe kadar en az 100 deneme bitmeli diyorum ben. Bakın günlük kaç soru ya da kaç deneme çözmeliyiz gibisinden videolarım da var. Bakabilirsiniz. Ben şimdi bunu böyle tek tek detaylara inersem yemin ederim belki video bir saat sürer. Onun için sizi bu şekilde yönlendirmeye karar verdim. Düşündüm, hazırlığımı yaptım. Değerli dostlarım, sizin yoğunlaşarak yapamayacağınız, üzerinde titreyerek yapamayacağınız hiçbir şey yok. Bakın yani Fatih Sultan Mehmet 56 günde İstanbul'u fethetti. Şimdi diyeceksiniz ki İstanbul'u fethetti ama geçmişinde baya baya bir şeyler yapmıştı. Tamam. Siz de geçmişinizde bu kadar lise okudunuz, ortaokul okudunuz, üniversite okudunuz. Belki KPSS'ye daha önce girdiniz. Sizin de geçmişiniz var. Hazırlığınız var. Fatih Sultan Mehmet 56 günde halletti. Siz de 6 ayda şu KPSS'yi bir halledin ya. Ben size inanıyorum. Güveniyorum. Siz de kendinize inanın ve güvenin. Hemen şu dersin başına geçin ve başlayın lütfen. Başarı hikayenizi bekliyorum. Kesinlikle bir başarı hikayeniz olacak. O başarı hikayesinin olması için hemen dediklerimi uygulamanı istiyorum ve geçip ders başına geçip onu yazacaksın. İlmek ilmek dokuyacaksın ve başarı hikayeni oluşturacaksın. Sonra diyeceksin ki hocam ben 92 aldım. Hocam ben 97 puan aldım. Neden olmasın? Sanki alanlar kim? Alanlar da bu ülkenin evlatları, çocukları değil mi? Onlar Düzgün, disiplinli, verimli bir şekilde çalışan insanlar. Dolayısıyla siz de şu anda beni izleyen takipçilerim, siz de bunu yaparsanız başaracağınıza inanıyorum. Hadi beni kırmayın. Hemen ders başına geçin ve başlayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere diyorum.